Eminim o da herkesi hışırdatmıyordur. O arada seksüel gerilim oluşmuştur. Bu da onu topraklama biçimidir. Ben mağaramda mutluyum.
Gerçekten ben de mağaramda mutluyum.
Benim sevgilimi kimse hışırdatmasın.
Merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Aptallık Etme'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Türkan Hanım, bu hafta ne gibi aptallıklar yaptınız?
Bu hafta spesifik bir aptallık yapmadım ama biliyorsunuz benim yaptığım genel aptallık olan ilişki anksiyetesine girme ve pasif agresif davranışlarda bulunma gibi bir aptallığım var.
Allah.
Yıllara yayılmış. Bu hafta bunu yaşadım. O yüzden sizlerle bugün ilişki anksiyetesini konuşmak istiyorum.
Güzel.
Fakat öncesinde bir sana soralım. Sen ne aptallık yaptın?
Ben yeni bir aptallık yaptım. Kendime yaptım bu aptallığı. Dating app indirdim. <laughs>
Aa!
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Nasıl konuşmalar?
Anlatsana biraz.
Anlatacağım. Ben hiç birileriyle konuşmaya uygun bir insan değilim zaten.
Abi konuşulacak gibi değiller ki.
Değiller. Zaten konuşmalar da şundan öteye gitmiyor bak. Ne haber? İyiyim sen? İyiyim.
Aşkı o app'ler konuşmak için değil zaten.
Zaten konuşmuyorlar da dediğim gibi yani hani sana böyle dakikada 175 milyon tane beğeni geliyor. Bu arada hani ben bir kadın olarak Fiona falan gibi bir fotoğrafla da girsem yine bence 175 milyon beğeni gelir yani. Ben kendimi şey yapmıyorum burada.
Yok hayır. O 174 gelir yani en şey yani hani.
174 milyon gelir dakikada. Ya neler yazıyorsunuz siz? Siz neler konuşuyorsunuz?
Neler?
Siz nesiniz? Siz ne oldunuz arkadaşlar?
Henüz ne haber iyi misin dışında bir şey, sansasyonel bir şey duymadık. Ne yazıyor bu adamlar?
Hayır, ne yazıyorlar?
Ne diyorlar abi?
<laughs> Ne diyorlar? Şu gelen mesajlar şöyle mesela işte. Birkaç tane şiir aldım.
Oh.
İlk mesaj. Gözlerin şöyle bilmem ne falan. İşte ben şeyde bir de profillerde yazdıkları da ayrı ayrı alıyorum yani. İşte İstanbul Beyefendisi since 1986.
Şair.
<laughs> Böyle zaten girdim. Bir gün falan herhalde böyle durdu, tamam mı? Ondan sonra ertesi günde böyle yaptım bak. Abi ben ne yapıyorum, neredeyim ben dedim. Ve sildim böyle hemen.
Kısa süren bir aptallık olmuş.
Kısa süren. Evet, kısa sürdü.
Sevindim. Keşke bütün aptallıklarımız bu kadar kısa sürse.
Keşke. Bu küçük bir şeydi hani. Yani dating app aptallıktır.
Aha, aptal...
Yapmayın.
Yani onu yapacağınızı açın 2 sayfa kitap okuyun.
Keşke.
Aşk-ı Memnu izleyin. Daha iyi her türlü.
Sims oynayın.
Mesela.
<laughs>
O zaman hayatınızın aşkı size gelir yani.
Ben evde böyle pijamalarımla Aşk-ı Memnu izlerken kapı çalsın, tamam mı?
Ya mesela evde otururken kapın çalmaz. O biraz zaten weird olur. Öyle kapınızı çalan olursa sakın içeri davet etmeyin siz. Tabii de yani.
<laughs>
O sırada atıyorum evde oturuyorsundur, hiçbir işin yoktur, kendinle ilgileniyorsundur falan filan. Her şey olabilir. Mesela ev arkadaşın seni der ki hadi kanka kalk bir yere gidelim der. 2 dakika böyle lalet time bir şeydir belki. Ama orada karşılaşırsın mesela. Veya işte sosyal medyadan biri yazabilir. Yani bu evde hep oturuyor, bir şey yapmıyor olman, dating app'e girmiyor olman bu ihtimalleri bence öldürmüyor.
Hocam. <laughs> Daha bundan gelir.
Kader.
<laughs> Şimdi ilişki anksiyetesi.
Aa.
Hadi bakalım. Beni konuştuk burada.
Ay ben seninki kısa sürmüş ama ya. Gerçekten en başarılı aptallığın buymuş. Yani kendini oranın içine sokmuş ve kendi elinle çıkarmışsın.
Evet.
Tebrik ederim yani.
Aynen. Aptallıktan dönmek de bir erdemdir.
Erdemdir.
Buyurun, ilişki anksiyetesi aptallığı. Size alalım.
Ya abi ben böyle kafamda sürekli kuruyorum ve böyle olmamış şeyler olmayacak olduğunu bilemeyiz ama mesela şimdi bir şey vardır. Mesela birinden şüphe edersiniz, ona güvenmezsiniz ve size sürekli anksiyete yaşatır. Mesela siz onun sizi aldatacağından mı korkuyorsunuz? Daha önce yapmış olabilir, size yalan söylemiş, bir şeyleri gizlemiş olabilir, hani aldatmasa bile. Hani size böyle bir kötülük etmiş olabilir. Siz o insana sürekli bir anksiyete veya şüphecilikle yaklaşabilirsiniz. Ama zaten bir insan size bunu yaptığı halde hala devam ediyorsanız o bir aptallık. Bu anksiyete değil aslında. Anksiyete şu. Gerçekten gözünüzle kulağınızla duymamışsınız hiçbir şey olmamış. Ne bir mesaj görmüşsün. Ona rağmen sürekli kötü bir şey olacağını, ayrılacağınızı, terk edeceğini, sizi sevmediğini, işte sizi aldatacağını vesaire düşünüyorsanız bu anksiyetedir.
Bitirdim lütfen.
Parantez.
Hı.
Bu toksiklik mi?
Toksiklik ama senin toksikliğin değil. Şimdi geliyorum. Neden böyle dedim? <laughs> Hadi bakalım. Çünkü sana bunu daha önce sen birinci bölümümüzde bunu anlattın. Dedin ki ben aldatıldım dedin. Benim mini kraliçemi üzdükleri için daha önce o konuda. Şimdi sen de o
Ben de sizi izliyorum artık. <laughs>
zihninde var o artık. Ben daha önce güvendiğim bir ilişkide yara aldım mı? Aldım. Bir şeyler güzel gidiyor zannederken meğerse gitmiyormuş. Bu adam sana ihanet etmiş. Bunu fark ettin.
Hiçbir şey tam olarak güzel gitmiyor zaten yani. Bir yerde tıkanıyor.
Ya zaten. Bu sende yazılımında artık olduğu için bundan sonraki karşına çıkacak olan ilişkilerinde de hepsinde aynı şeyi yaşıyorsun. Hep bir yerde zihninde altlarda bir yerlerde diyorsun ki bu adam beni aldatabilir. Her şey güzel gidiyor zannederken aslında gitmiyor olabilir.
İşte ama ben hayatımı o event, o olay üzerine kurmak istemiyorum. Çünkü neden bir tane yavşak yüzünden benim hayatım yani kararmıyor tabii de yani benim ilişkilerim kötü gitsin.
Çok mantıklı.
Belki orada potansiyel iri iyi bir insan var.
Kesinlikle.
İri yalnız.
Hem iri hem iyi.
İri severiz. Çünkü illaki karşınıza iyi gidebilecek insanlar çıkacak. Ama siz onu işte mahvedebiliyorsunuz eğer böyle ilişki anksiyeteleri yaşarsanız. Yapmayın. Eğer geçmişte yara aldıysanız terapiye gidin. Bu şeyi değiştirmeyecek diyelim ki.
Tedavi oldum.
Olabilecekleri değiştirmeyecek. Ama siz o şeyler, o kötü şeyler olana kadar anınızın tadını çıkarırsınız. Kendinize zehir etmezsiniz. Ha, siz ona güvendiğiniz halde o size bir yanlış yaparsa yapacak bir şey yok abi.
Şey diyeceğim anksiyeteyle alakalı. Şimdi daha önceki ilişkilerinden gördüğün travmalar sende kalıyor. Çıkartamıyorsun onları. Çıkartmak için terapiye gitmen gerekiyor. Bunu fark ediyorsan da artık bunu bildiğin için çözmeye daha yakınsın demektir. Çok zor bu arada yine böyle hani orada yine bir şey var yani. Sen bir davranış paterni gösteriyorsun ama bir insan hani eğer bir refleksi varsa o refleksi her zaman yapar yani. Bir şey düşerken tutmaya çalışırsın.
Her zaman. Aynen.
Onun gibi bir şey.
Evet, anksiyete sürekli bir şeylerin düşüyormuş gibi hissettirmesidir.
Evet.
Sürekli bir şey düşüyor da sen onu böyle tutmaya çalışıyormuşsun gibidir.
Aynen. Aynen öyle.
Değil mi?
Halbuki düşen bir şey yok yani.
Düşen bir şey yok.
İlişkilerde de mesela zaten bir tane referansım var. Oradan gideceğim yine. <laughs> Eski sevgilime. Bir kere herhalde bir kıskançlıktan tartışma yaşamıştık. O da ilişkimizin 3. ayında. Bir tane şey arkadaşı vardı işte sürekli böyle all over him bir arkadaşı vardı.
Pick me.
Aynen böyle işte. Ben de o tarz şeylerde hani rahatsız oluyorum. O kadar da fiziksel alana yani onu anlayamıyorum çünkü hani bu kadar bir insanın fiziksel alanına girmene gerek yok yani bence.
O çok fazla. Yani herhangi birinin de girmez.
Herhangi birinin evet girmene gerek yok o kadar. O yüzden onda hani işte zaten daha ilk 3. ayımızdı. Daha birbirimizi tanıyorduk ediyorduk. Hani ona söylemiştim hani bu beni rahatsız ediyor diye. Bu beni rahatsız ediyor dedikten sonra bana kalırsa makul söyleniyorsa bu. Partnerimi rahatsız ediyorsa tamam bunu bir tık daha ben de bir düşünerek yapmaya başlayayım bakalım. O öyle yapmamayı seçti. <laughs>
Tabii ki de zaten bu adamın yani bir tane burasından tutsak burasından düşüyor. Bir tane olumlu bir şeyi yokmuş gerçekten. İki kolu iki bacağı var yani.
Dedi ki bana ben bunu ona hani o seti set çekemem yani. Ben de dedim ki madem o seti çekemiyorsan o zaman hani ben onunla tanışayım. Ben bir değerlendirmiş olayım bakalım hani onun davranışları senin dediğin gibi hani normalde de böyle mi yoksa
Normalde de öyle olup olmaması beni hiç bağlamaz bu arada.
ya bağlamaz zaten. Bence o seti çekebiliyor olman gerekiyor ama neyse ben yine mükemmel bir kız arkadaş olduğum için <laughs> gittim kızla bir şekilde tanıştık. Oturduk böyle. Normal muhabbet ettik yani. Hani ben şey tanışması yapmadım oradan. Sen kimsin falan diye.
Herhalde canım.
Normal arkadaşça oturduk. Arkadaşlar size yemin ediyorum hayatımda bu kadar kendimi şey hissetmedim böyle hani. Yani her yerime dokunuldu. <laughs> Her yerime dokunuldu.
Hiç sevmem.
Böyle bir şey olamaz. Sürekli üstümde kız. Sürekli. Dedim ki tamam ya.
Ha sen de ondan sonra şey mi dedin? Benim de üstüme çıktı, artık senin de üstüne çıkabilir yani.
Hayır demedim. Senin üstüne çıkabilir demedim tabii ki ama anladım yani. Gerçekten onun da üstüne demek ki hani
Tamam. Çocuğun dürüstlük dışında hiçbir gerçekten marifeti yok.
gerçekten. Bu arada bak çok özür diliyorum. Yiğidi öldür hakkını yeme. Ben bir gün bile şüphe etmedim yani gerçekten eski sevgilimden. O konuda çok rahattım. Yapan insan o kadar rahat ve profesyonel yapıyor ki bu işi. Hiç ruhun duymaz yani. Ama ben sağlıklı bir insan olarak partnerime güvenmeyi seçiyorum. O güvenle onun ne yaptığı onu ilgilendiriyor artık o saatten sonra. Benim eski sevgilimde yaşadığımız bir şey daha vardı. Onun çalıştığı yerde bir kızdan bahsediyor sürekli, tamam mı? Şimdi ilk defa çalışmaya başladı orada. Arkadaş ortamına ilk defa girdi. Ama şöyle bir anekdot da vereyim. Tam pandemi zamanları ve ben çalışmıyorum.
Hı hı.
Ve evdeyim ve başka hiçbir şey yapmıyorum. Burası çok önemli yani.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yapmıyor olmak anksiyeteyi aşırı derecede harlayan bir şey çünkü. Bu sefer şimdi benim hiçbir hayatım yok.
Hı. Meşgul olmuyor kafan.
O da işe gitmeye başladı şimdi. Yeni işe girdi. Arkadaş ortamı var, bilmem nesi var falan böyle. Bir hanımefendiden bahsediyor sürekli işte. Bunların bir çekimi olacak. O çekim günü şeydiler, terastalar bunlar. Kıza ceketini vermiş bizimki.
That's okay.
Bunu da ben böyle genel drone'la bir video çekiliyor etkinlikte. Paylaşılıyor hesaptan. Oradan ablam gördü de fark ettim yani. Benim bilerek baktığım bir şey değil.
Benlik.
Böyle böyle yapıyor, tamam mı?
O biraz fazla ama olabilir. Ya kötü niyetli olmayabilir ama sen dışarıdan baktığında o seni rahatsız edebilir.
Kötü niyetli değil.
Bu çok normal.
Bak kötü niyetli olmadığına eminim ben. Ama neden yapıyorsun?
Hı, aynen. Neden?
Yani şimdi mesela kalkıp da benim doğru düzgün hiç tanışmadığım, daha yeni tanıştığım bir adam bana böyle ay üşüdün mü canım benim yapsa, tamam mı?
Ben biraz sıkıntı yaratırım mesela onu.
Ben onu yaptırmam mesela yani. Ben şimdi kızın ilişkisi yoktu. Hiç kimseye bir şeyi yok hani.
Fark hayır, birey olarak ilişkiden bağımsız abi sen kimsin gelip beni hışırta diyorsun?
Yani birey olarak hadi arkadaş, bak arkadaşın tamam arkadaşın olarak görüyorsun. Bir de öyle bir
Yok abi. Yani tamam o işte 10 yıllık arkadaşıdır. Eyvallah, onun arasına girmem zaten ama öyle bir durumda ben yeni bak ofise gittim.
<laughs> çok sinirlendim.
Bir aydır tanıyorum tanımıyorum Max. Biri de beni hışırdattı.
<laughs> Şuradan.
Böyle bir şey hiç görülmedi. Bak. Bana bunu kimse yapamaz. Hani ben de kimseye yapmam. O ilişki o an olmasa bile bir gün bir noktada bir yere varabilecek hışırdatmasıdır o.
Ben aldatıldım böyle öğreniyormuşum değil mi şu anda?
Ya orada değil, devamı hani tabii ki de bir hışırdatmayla değil. Eminim o da herkesi hışırdatmıyordur. O arada seksüel gerilim oluşmuştur.
Bu da onu topraklama biçimidir. Bu. Bazı insanlara karşı farkında olmadan böyle bir gerilim besliyoruz. Hepimize oluyor bu. O yüzden kimseyi hışırdatmayın.
Yaptıysa da bu arada yine yapı
Hiçbir şey yapmadı. Yapabilirdi. Yapacak olsaydı o kişiyle yapardı.
Evet.
Heh.
Şimdi onu yaptı, tamam mı? Ben de ona dedim ki ben bunu gördüm. Arkadaşım dedim. <laughs> Bu ne hareket?
Çok yerinde bir soru.
Hayatım işte bir şey yok orada, işte üşümüştü. Tamam belki tamam haklısın, düşünmeden yaptım falan filan.
Düşünsen.
Şimdi sen o hareketi yaptın. Benim kafama kazındı ya bu hareket. Ben sonrasında artık sen o kızla bir şeyler yaptığın zaman, işte yemeğe gittiğiniz zaman, bir şeyler içmeye gittiğiniz zaman falan şey diyeceğim. Acaba yine üşüdü mü? Yani hışırdattı mı acaba <laughs> yine diyeceğim yani.
Bence çok güzel oldu.
Anladın mı hani?
Sen işte evet bazı yaptığımız şeyleri, bazı şüphelerimizi, bazı kıskançlıklarımızı da hak ediyorsunuz.
Hışırdatma. Aynen öyle. Sonra neymiş efendim? Sen kafanda kuruyorsun. Sen işte bana güvenmiyorsun. Problem çıkarıyorsun ilişkide.
Ay yok sen yok hiç.
Hiçbir şey yokken, bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Manipülasyon.
Bu hiçbir şey yokken problem çıkarıyorsun lafları çok tehlikeli. Sen benim aklıma soktun.
Heh.
Sen beni buna ittin. Sen benim hayatımı bana dar ettin. Ben de başka bir kadında buldum huzuru. Öyle mi gerçekten Fatih seni? Kızılcık Şerbeti Fatih. Ha?
Hatta Fatih'in aklıma şey geldi. Fatih Sultan Mehmet geldi.
<laughs> Ha?
Bir an niyeyse.
İstanbul'u öyle mi keşfettin yani?
Öyle mi? Hı.
Öyle mi fethettin?
<laughs>
Şimdi benim için birisi eğer bir erkeğin ilişkisi olduğunu duyduysam o erkek benim gözümde saydamlaşıyor. Yokmuş gibi oluyor yani. Hani bir gün eğer gerçekten, bak sana çok açık çek veriyorum. Bir gün sana gelip de Türkan ya bu adam evli ya da bu adamın ilişkisi var.
Ay dur büyük konuşma ne olur.
Bak konuşuyorum abi, konuşuyorum.
Ay korkarım.
Çok büyük konuşuyorum. Hayır. Bana tokat at ve yüzüme tükür yani.
Tokat atarım ama sen gene de büyük konuşma.
Tamam mı? Tamam işte Türkiye'nin şu anda en çok izlenen dizisinde evli bir adamla ilişki yaşayan genç kadın arkadaşına anlatıyor.
Normal bir şey değil bu.
Diyor ki ben evli bir adamla ilişki yaşıyorum. Arkadaşı diyor ki sen diyor nasıl şifalanacaksan öyle olsun diyor.
Nasıl, sana nasıl iyi geliyorsa diyor.
Sana nasıl iyi geliyorsa öyle olsun diyor. Hadi ya. Yani başka bir kadının mutsuzluğu, başka bir kadının eşiyle yaşadığı problemler seni iyileştirecekse öyle iyileşmeyi de şey yaparım ben şimdi yani.
Yeah.
Öyle de iyileşmeyi ver.
Bunlar normalleştiriliyor ya. Biz bir hışırdatmayı burada şey yapamıyoruz. Biz mağarada mı yaşıyoruz acaba ya? Ben mağaramda mutluyum.
Gerçekten ben de mağaramda mutluyum.
Benim sevgilimi kimse hışırdatmasın.
<laughs> Benim sevgilim de kimseye hışırdatmıyor.
Ben onu yeterince hışırdatıyorum.
Bu size kalmış bir dert değil, tamam mı? Üşüdüyseniz de içeri girin, biraz ısının, dışarı sonra çıkarsınız.
Diyorum ki eğer mesela sen bilmiyorsan o adamın ilişkisi olduğunu ve o adam sana bir takım davranışlarda bulunuyorsa sen şimdi sana gelen random bir flörte eğer hoşuna gittiyse adam karşılık verir misin? Verirsin.
Ya veririm tabii ki. O adamın şeyi. Bak bir şey diyeceğim.
Eh, eh.
Hemen tanışır tanışmaz değil tabii ki de ama benim sevgilimin sevgilisi olduğunu iş yerindeki hanımefendiler bilmiyorsa bu zaten benim sevgilimle aramızda çözmemiz gereken bir problem. Ben bütün sevgili kalıplarından bağımsız genel olarak yeni tanışmış insanların birbirini hışırdatmasına karşıyım.
Biliyordur ya. Ben de.
Eğer öyle bir hışırdatma varsa orada seksüel gerilim olabilir.
Burada mı, bu arada şey de var yani aslında sadece seksüel olarak değil. Şimdi mesela sen insan olduğun için sürekli böyle bir şey <laughs> galiba.
Hatırlatmak gerekiyor galiba.
Sen böyle sürekli böyle bir ChatGPT gibi hani bir düzlemde var olamazsın yani. Sürekli değişiyor her şeyin. Günden güne değil andan ana.
<laughs> Saatten saate, andan ana.
Aynen andan ana yani değişiyor her şey. Şimdi bir ilişki de aslında düz gitmesi gereken bir şey olarak. Oralarda aslında hani sen dedin ya seksüel olarak birine karşı bir şey hissediyorsun. Ama asıl aslında şey var yani şimdi partnerinin seni ilişkide o karşılaması gereken bazı şeyler var ya duygusal ihtiyaçların.
That's okay.
İşte onlar karşılanmadığı zaman karşına çıkan birisi seni tam da oradan yakaladığı zaman orada böyle bir boşluğa düşme şeyin oluyor. Tehliken oluyor.
Evet, olabilir. Velev ki sen birine kaydın ve bu kaymanın sebebi de sevgilin. O zaman burayı bitirip buraya gelmen gerekir veya burayı gerçekten seviyorsan seni dışarı iten şeyler, işte senin şu hareketin beni dışarı itiyor, işte senin ya şunun beni dışarı itiyor.
Aynen.
Bunu çözmen gerekir eğer buradan vazgeçemeyeceksen.
Tam onu söylüyorum aslında.
Bazı şeylerin kuralı vardır abi ve özgürlük dediğimiz şey o kuralları yıkmak değildir. Çünkü bazı kurallar medeni toplumda hep beraber yaşayabilmemiz için gereklidir. Bunların olduğu bir ülkede, bunların konuşulduğu, yaşandığı ya da izlendiği bir ülkede, normalleştirildiği bir ülkede kadın erkek çocuk olmadan aile olamıyor ama bunlar aile oluyor.
Bir ülke düşünün ki günde 5 gündemle karşılaşalım yani hani.
Ya aşkım bunlar da aptal değiller. Bunların hepsi asıl gündemi değiştirme çabası zaten. O yüzden ben fazla uzatmayacağım o konuyu. Çünkü gündemim değişmedi. Aynen o kadardı.
Aynen yani aile kavramınıza bir iyice bir bakmanız gerekiyor gerçekten. Hani gerçekten çocuk mu aileyi aile yapan yoksa başka değerler mi var acaba orada?
Sadakat gibi mesela.
Mesela bu kadar.
Bu kadar.
Dating app'e girmiyorsunuz. İlişki istiyorsanız.
Kimseyi hışırdatmıyorsunuz.
Kimseyi ışırdatmıyorsunuz. Anksiyete yapabilirsiniz. Normaldir, terapiye gidiyorsunuz.
Bu kadar.
Aptallık etme.
Aptallık etme.